Herkese merhaba arkadaşlar. Bence uzun bir aradan sonra. Ee, aslında ee, ne diyecektim ya? <laughs> Hani uzun bir aradan sonra merhaba falan diye tekrardan. Ee, aslında kızımı Asya'yı spa'ya getirecektik. Fakat işimiz çıktığı için gidemedik. Ee, gittiğim zaman onu çekmek istiyordum. Ama yarın yani pazar günü gidebilirsek o zaman bu videoya zaten bunu ekleyeceğim. Bir kargom geldi. Annem İstanbul'dan yolladı. Ee, beraber açalım dedim. Bu sabah saat sekizde uyandık. Babamızı işe yolladık. Bir saat ayakta kaldıktan sonra dokuz on geçe uyuyup on on geçe uyandık tekrar Asya ile birlikte. Şöyle içinde bir tane kremim var. Ama gerisine bilmiyorum. Birazcık da ağır. Bakalım ne koymuşlar. Ya bunu annem bana hiç göstermedi. Çanta. Ya da Asya'ya çanta mı aldım demişti. Ya şunun tatlılığına bakar mısınız? Ya çok da severim ha. Bak şuradan da Allah'ım. Şuradan da bir şey var. Şöyle. Sanki demiş miydi ya? Hiç de inanın hiç hatırlamıyorum. Kafam o kadar dolu ki şimdi içine bakalım. He, böyle bir üstlük. O bu kızıma olmaz dedi ama olur benim kızıma. Ve böyle üstlüklere bayılıyorum. Gerçekten çok seviyorum. Bunu yıkayacağım. Düz beyaz bir üstlük. Anneciğim elini yeme. Heh, şöyle tamam. Tamam. Tişörtünü bu sefer yiyor. Krem. Ee, krem dediğim de bu şey yeni çıkmış biliyorsunuz arkadaşlar. Birçok kişi görmüştür. Home Bitkisel'in. Ee, benim ablam yapıyor. Ben de kendi adıma almak istedim. Anneme aldım. Aldık. Yani sipariş verdim. Kendime verdim. Nihal yenge var, ona verdim. Ee, ve aslında kargosu çok geç yola çıktı. Ee, yani bir haftada yola çıktı diyebilirim. O yüzden Rize'deyken sipariş verdim. Geleceğini düşündüğüm için ama ben gittik. Ben pazartesi gittim. Çarşamba günü geldi. Annem aldı ve annem dedi ki ben çok ben kullanıyorum. İnanılmaz memnun kaldım dedi. Ben de sabırsızlıkla kullanmayı bekliyorum.
Ben yapmıyorum ama şöyle kendi adıma bir e, sayfam var. Kendi adımdan sipariş veriyorum ama yani eğer istiyorsanız siz de benim adımla birlikte alta yazabilirsiniz. Ben size linkini atarım. Onunla sipariş verebilirsiniz kendinize. Örnek veriyorum, katalogda altmış liraysa belki size üye olduğunuz için otuz liraya gelebilir. Tam bilmiyorum fiyat olarak ama bu şekilde siz de devam ettirebilirsiniz. Bekliyorum. Değil mi annem? Ha, bu kadarmış. Aynen, ağırlık buymuş yani. Ama şu çantaya bayıldım. Bakar mısınız? Tamam annem, sesini açacağım birazdan. Bakar mısın? Çok tatlı. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz şimdi ee, Koydukyalı'ya gidiyoruz. <laughs> e, şeye gidiyoruz. Bugün Asya'nın spası var. En sonunda spa. <laughs> En sonunda gidebiliyoruz yani. Bir tane vardı, onu ertelemek zorunda kaldık.
Bak soruyorlar depilafon nerede diye ama.
E, platform aynen tam <laughs> karşımızda. Evet Anişko. Ve bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Ee, bence her gün Kadınlar Günü yani. Evet. Ee, çok darlanıyor. Ay tükürdüm de.
Çocuğa tükürme.
<laughs> Tüm inşallah kızım dur. Ee, gidin, yine çekeceğim inşallah. Görüşürüz. Tekrar <laughs> merhaba. Şimdi yemek yemeye gideceğim. Hayatım. Yemek yemeye gideceğiz Asya'da.
Terasti.
Nereye gideceğiz? Terasiti'ye mi?
Şimdi gitmeye çalışıyoruz hayatım.
Neyse, yemek yiyeceğiz ve ebebek varsa ebebeğe bir girmeyi düşünüyoruz da zamanımız kalırsa. Ee, o kadar. Evet.
Al hayatım.
Ablacığım. Ay, sen de şunu tut.
Beni yaralıyor.
Anişko.
Zeynep Asya. Nerede bu güzel kız?
Anne.
Yok hiç.
Yok, ayaklara bak.
Keyfi yerinde. Prenses.
<laughs> Surata bak.
Küçük balık, küçük balık, küçük balık. Ne var öyle ağlayacak ne varmış? Hiçbir şey yokmuş ablacığım. Değil mi?
Anişko.
Ağlayacak bir şey yokmuş.
Şimdi e, spadan çıkıp E B B'ye geldik. Bir iki bir şey alacağız. Buradakine de ilk defa geldim. Bakayım neler var.
Lara.
<laughs> Lara, aynen Lara'da. Bir saniye. Şimdi biz eve geldik. Çekmek istedim ama Asya'nın uyku saati olduğu için yani tabii ben başlıyorum uyutmaya anca. Yani kaçta, sekiz buçukta başladım. Şu an saat on buçuk, yani şu an oturabiliyorum. Su verir misin? Ve ilk defa e, Asya'yı yatak odasına koyduk. Biz, ay, hala da sessiz konuşuyorum. Asya'yı yatak odasına koyduk. Biz oturma odasındayız. E B B'ye gitmiştim. E B B'den aldıklarım hemen şöyle. Bunu aslında ilk başta almam gerekiyordu ama ben şimdi aldım. Burunun aspiratörün yedek başlıkları son iki tane falan kalmıştı. Çünkü bu aralar Asya'nın burnu, ya, ben biraz grip olmuştum. Benden de ona geçmişti. Bayağı bir hani sümüklüğüm geliyor. O yüzden yedek başlık aldık. Bir de yani çok gidip geldik. Çok <laughs> araştırdık eşim ben. Şöyle bir bebek telsizi aldık. O yüzden ilk defa yatak odasına bırakabildim. Görebiliyorum onu. Şu ana kadar yani toplasanız iki saattir, iki üç saat olmadı kullanıyoruz. Çok memnunuz. Yani memnunuz.
Güzel.
Bence de güzel. Yani benim çok hoşuma gitti hatta. Size de şöyle annem parmağım kıpırdıyor. Şöyle göstereyim. Gayet memnunum. Ya eşim şey bununla bir de sade bir kamera vardı ama o kamera o kamera ben niye burada <laughs> sessiz konuşuyorum? İnternetsiz çalışmıyordu. Ben dedim her gittiğim yerde internet bulamam.
O yüzden bunu aldık. Hani bunlar internetsiz çalışmıyor, telsiz zaten. Ee, şu anda memnunum. Sorunuz falan olursa ilerleyen zamanlarda cevaplamaya da hazırım. İnşallah. İnşallah güzel gider. Bir de dedi ki yedi gün içerisinde paranızı iade edebiliyoruz. on dört gün içerisinde de ürün değişimi yapılabiliyor dedim, bir sıkıntı dedik bir sıkıntı çıkarsa diye. Öyle. Bu, bunlar bu kadardı. Günaydın. Ne oldu? Kız doğdu. Birçok şey yeni yeni keşfediyoruz. Değil mi anneciğim? Konuşmayı bile. Oh. Şarjım çok çok yok. Bu aralar zaten telefonumun şarjı pek dayanmıyor. Şimdi biz A V M'ye geldik. Marka Antalya'ya geldik. E-Bebek, Waikiki, bir de Rossmann. Aynen Rossmann'a gireceğiz. Asansör, asansöre binelim. Bununla geçilmez. Öyle. Asya tam uyuyordu, uyandı. <laughs> Yani tam uyuyordu. Onu alıp mecbur arabaya koymak zorunda kaldık. Öyle. Ya bir şey değil mi? Yani sıfır üç olmaz mı? Yok. üç bile bakmıyorum hatta. üç altı bakıyorum. Ya asla yok diyebilirim ama o kadar güzel şeyler var ki. Gidince eve zaten iki bir şey aldım. Onları gösteririm size. Şimdi biz eve geldik. Asiye Hanım'ın üstünü değiştirdim. Biraz arkaya kadar <laughs> bir şeyler yapmıştı. E, arkamdaki boynu büküğü <laughs> görmeyin. Şimdi aldıklarımı göstereyim. E, neye neye gittik? E-Bebek. Ya Waikiki'de de o kadar güzel şeyler vardı ama ben kafama istediğim şeye göre bulamadım. Bir de büyüktü. O yüzden çok sinirlerim bozularak bir de çok kalabalıktı. Hemen çıktık. E-Bebek'ten de şu yirmi liraydı. Bu da altı ay altmış sekiz santim ama diğer altmış sekiz santimlerden küçüktü. Yani bayağı küçüktü. Hep karşılaştırdım hepsini, hepsiyle birlikte. Bugün, bugün de konuşacağım inşallah. O yüzden dedim kollarını kıvırsam sorun olmaz. Zaten bunları evde giymek için aldım. Aslında bu da dışarıda da giyebilir ama dışarıda da giyer, evde de giyer. Hiç fark etmiyor. Ama çok e, pijama alt, ya altlık olarak çok var ama gerçekten üstlük olarak pek yok. Bu da benim sinir, bu benim sinirlerimi bozuyor. E, bulamıyorum. E B B'ye gidiyorum. Burada da yok. Bir de bunu aldım. Bu da aynı şekilde.
Yine altı ay altmış sekiz santim falandı. Bu da dedim şu gövde kısmından tamam okey de kolları uzun geliyor. Zaten birçok şeyin kolları benim kızıma uzun geliyor yani. Bunun fiyatı da ne kadarmış? Bu da on yedi liraymış. Şöyle göstereyim. Giyim kuşam olarak bunlar. Bir de Rossmann'a gittim. Ondan. Şunun kokusunu maske vardı alamadım, algılayamadım. Şöyle bir şey aldım. Hatta beraber açalım. Oda kokusu.
Ne kadar o?
Ah çok güzel kokuyor. Ne kadar bu? Ee, yirmi lira mıydı neydi?
Ha?
yirmi idi herhalde.
elli.
yirmi be. elli lira vermem ebedi. Ee, dokoku çubuk on sekiz doksan.
Verirsin verirsin.
on sekiz doksanmış. Benim kocam çok sever böyle şeyleri. Değil mi?
Ne yapar?
Sever.
Tabii canım, ben göreve gitmeden maske falan takıyorum, koku yapıyorum.
Ama aşkım sen böyle şeyleri seviyorsun ya.
Ha şey mi o? Koku şey mi? O da ben maske sandım ben.
Sen ne anladın? Ha yok dedim ya, maske vardı dedim. Koklayamadım dedim. Bu, bu neresi maske la? La bunun neresi? <laughs> Beni Adanalıcalaştırma. Öyle bir dil var mı? Bilmiyorum, buradan da o kadar motordur, kamyondur, cartır, curttur geçiyor. Bunu bunun içine mi koyacağım? Aşkım sen bilirsin. Önce böyle koyuyoruz. Sonra çıkartıyoruz. Böyle. Ben şık görünmesini istemem. Böyle kalabilir. Benim için ideal. Yeter ki dökülmesin. Bu böyle değil kesin ha. Bunu sanırım ya da böyle. Ben ve cahil. <laughs> Bilmiyorum, ilk defa alınca böyle oluyor. Neyse bunları dur dökülmesin diye şuraya koyayım. Ondan sonracığıma iki tane, bunların fiyatı dört doksan, bir şey beş lira diyeyim düz hesap. Şöyle. Bunun iki tane varmış. Ha, toplam dört tane var içlerinde. Ba-, e, klozetin şeyini atıyorsunuz. Sifon yerine. Bence öyle. <laughs> Vallahi gerçekten ilk defa aldım bunlardan. Ee, şunu aldım. Kocaman bir şey. Tuvalet kenarlarına, diplerine falan fistan diyordu. Bunu gördüm zaten başka bir şey yerde.
İzleyelim onu.
O yüzden gidip aldım. Ay neyse kurban olsun. Bir de bunu aldım. Bu da Ee, şey yazıyordu. Kireç, kiri falan söker yazıyordu. O yüzden bunu aldım. Ya Antalya'da <laughs> ay kurban olsun anne. Antalya'da çok kireç var. O yüzden. Hepsinin fiyatını söyleyeyim mi? Temke diyor. on üç doksan diyor. Koku aynen çubuk on sekiz doksan. on beş doksan falan. dört dört. Heh, aynen.
Toplam yazar aşağıda.
Toplam yazıyor zaten altmış lira. Ona değil. Ee, şu on üç liraymış sanırsam.
Hmm.
Ya on üç lira ya on beş lira.
Hayırlı yaşa bir tane yok.
Şu da ya on üç lira ya on beş lira. İkisinden biri, tam çıkartamadım. Çubuk, koku çubuğu on, on dokuz lira diyeyim. Diğerleri de aynı beş lira. O kadar. Bir de su almış.
Şu ne?
Ha? Ama işte şey.
Yok yok, onun yanındaki küçük.
Bunlar da tuvalet şeysi.
E, onun önündeki.
V C'ler. Bu mu?
Ya sağ tarafındaki.
Hayatım ne diyorsun?
E, yerde bir şey var. Etiket mi o?
Tövbe. Hadi görüşürüz.